Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi iki Aralık Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane yerli yarışımız var arkadaşlar. Tabii ki gündüz koşacak olan bir Bursa'da altmış sekiz safkanın yer almış olduğu altı koşulu bir programımız var. Yani sadece altı, yani yedi, yedi koşulu, yedili plase falan yok. Sadece direkt altılıdan başlayacak bir program. Tabii akşamleyin de İstanbul'da yedi koşulu seksen dört safkanın yer almış olduğu bu program var. Yani tek altılı bir programımız var her iki yerde de. Tabii geceleyin de akşamleyin de bir Gulfstream Park yarışlarımız başlıyor. En azından burası biraz daha iyi. Gaz, tabii ki Philadelphia Park'tan e, nazaran e, en azından biraz daha iyi. Tabii daha iyi yerleri var ama e, T J K burayı tercihlemiş. E, en azından yapacak bir şey yok. Ama burası da kötü bir yer değil. En azından iyi bir yer olduğunu da belirteyim arkadaşlar. E, tabii yayınımız şu anda İstanbul yarışıyla başlayacak. Ben e, fazla sözü uzatmayacağım. Çünkü arkadaşların, e, bazı arkadaşlarımızın daha doğrusu internet kotaları biraz düşük olduğu için hiç e, lafı uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum zaten. E, gördüğünüz gibi ayın yirmi ikisine geldik. Yani çok az bir süre sonra e, bu yılı da bitirip Allah nasip ederse e, iki bin yirmi iki yılına adım atacağız. Tabii yarış programları farklılaşıyor. Şartlar değişiyor. Yani en azından bir buçuk iki ay civarına, yani bir iki ay sürmüyor ama e, gene iki aya yakın e, bir X şartları, şartlı yarışları göreceğiz arkadaşlar. Yani X şartlı üç, üç X diyecek, dört X. Yani böyle şartlı yarışlar göreceğiz. E, yani yüksek handikaplı atların e, böyle otuz kırk handikaplı atlarla birlikte yan yana koşularını seçeceğiz. Daha evvelden eskiden e, bu handikaplar bölünüyordu. E, şimdi bölmüyorlar herhalde. Bilmiyorum, yeni kurallar gelip gelmedi bilmiyorum ama yani bu tip safkanlar yani e, üsttekiler alttakilerle koşma şansını buluyor. Yani böyle e, zamanlarda da e, tabii ki altılı programları biraz daha zayıf oluyor. Çünkü e, adamlar e, kendilerini bu tip atların yanında ezdirmek de istemiyorlar. Çoğu zaten haklı olarak. O yüzden zayıf programlar çıkabiliyor. E, neyse arkadaşlar, e, hemen programımıza geçiş yapalım. E, İstanbul Veli Efendi'de bugün e, yedi koşulu programımız saatler on sekiz otuzu gösterirken şartlı beş iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik sentetik bir yarışıyla başlayacağız. beş safkanın yer almış olduğu bu koşuyla birlikte herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunduktan sonra hemen yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Bir nolu Don't Forget, bu Kuloğlu temsilcisi, anne kanatından da bir Luxor temsilciliğini alan, iyi bir orijine sahip olan bu safkan Ahmet Çelik'le start alıyor. Yarış hayatına güzel bir başlangıç yaptı. Önce bir ikinci, arkasından iki tane birincilik yapan bu isim yine oldukça güzel hazırlıklarla benim de bu yedili piyasa üçlü ganyan ayağındaki kazanmaya en yakın isim olarak gördüğüm isim. Ama tabii ben bir de bunun yanına üç nolu Blowing Away. Bu Papa Klein temsilcisi de Halis Karataş'la start alıyor. Bir Kurtel Eküsü'ne ait bu safkanda tek koşmuş olduğu yarışı oldukça güzel kazandı. Bence geleceği açık safkanlardan birisi. Yani bu yıl iki bin yirmi ikide bir Blowing Away sezonunu yaşayabilir. Yani iyi bir safkan, ben en azından o şekilde görüyorum. O yüzden bir üç yazalım. En azından yedili plase üçlü ganyan ayağımızda Daha zevkli bir oyun seyretmiş oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Birinci koşuda bir ve üç olarak sizlere öneriyorum. Günün ikinci koşusu saatler on dokuzu gösterdiğinde altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metrelik sentetik yarışına. Burada on üç safkan arasında koşacak bir yarışta ben önceliği dokuz nolu Gürdal Bey'e vereceğim. Bu kılavuz temsilcisine Vedat Abiş'le. E, Safkan'ın genel görüntüsü oldukça bir çim pistte biraz geri planda gibi olmuş olsa da Safkan bana göre çimde de aslında etkili koşar ama ne hikmetse tabii biraz rakiplerden de etkilenmiş olabilir. E, Araplarda öyle bir e, tavır var ki yani en iyi zamanlarında da bazen bakıyorsunuz kötü koşabiliyor. Yani o yüzden her zaman için size de ben söyleyeyim. Bazen bunu söylüyorum. Arap'ın en iyi zamanında araba <laughs> güvenme diye bir laf vardır. Bu gerçektir. Bunu kesinlikle yani e, yadırgamayın. E, ben en azından sizden e, bir kardeşiniz olarak size bir e, en azından bilginiz olsun amaçlı söylüyorum arkadaşlar. dokuz nolu Gürdal Bey benim Vedat Abiş'te ilk şanslı isim. Üçüncü, son üçüncülüğü benim beğendiğim bir yarış oldu. on nolu Kızıl Vazo, bu Murat Ağa temsilcisi de Müslüm Çelik'le start alıyor. Çok uygun kilolu start alan Safkan. Son sıfırını hiç ben ölçü almıyorum. Bu Safkan bugün bence her türlü e, ön planda e, kendini gösterecek bir Safkan. E, güzel de hazırlık devresi geçirdi. Bu mesafeyi de çok seviyor. üç nolu Karagül Bey'i bu altı A temsilcisi Görkem Özçelik'le start alıyor. Biraz rakiplerine oranla tabii ki kilo dezavantajına sahip ama Safkan'ın genel görüntüsü de oldukça iyi. Son ikinciliğiyle gayet tatminkar. Bugün yine güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Görkem Özçelik de zaten İstanbul'da bir farklı. Gerçi bütün her yerde İzmir'e geldiğinde de aynı şekilde e, istikrarlı ve formunu koruyan bir kardeşimiz. Geleceği açık, inşallah e, güzel çizgisini bozmaz, devam eder. E, daha güzel yarışlarda göreceğiz e, gibi geliyor. Çünkü çok iyi atlar da vermeye başladılar. üç nolu Karagül Bey'ini vereceğiz. Daha sonra dört nolu Singapur, bu Güntay temsilcisi Kaan Can Gökçe'yle start alıyor ve nihayetinde son yarışını kazanan bir isim oldu. Bugün bence de yine kuponlarda yer alması gereken isimler arasında ve bir de son olarak da Mehmet Kaya ile start alacak olan bir turbo temsilcisi olan Altınolu Fırtına Vadisi. Bu safkan da nihayet iki kötü gidişattan sonra güzel bir üçüncülükle tekrar bu yarışta da bence iddialı hale geldi. O yüzden dokuz, on, üç, dört, altı olarak ben bu altılı ganyan birinci ayağını sizlere önereceğim isimler olacak. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde Maiden üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik sentetik yarışına. Burada da on üç safkan arasında koşacak yarışta on bir ve on üçünde ekür oldu bu koşuda. Biraz kalabalık yazmakta fayda var çünkü çok denk safkanlar bir arada. Ben önceliği on nolu Zafer Yıldızı'na vereceğim. Zafer Rüzgarı'na vereceğim. Zafer Yıldızı nereden geldiyse. Zafer Rüzgarı bu turbo temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Son yarışlarında çok istikrar gösteren bir, bir isim. Güzel hazırlıklarla bugün bana göre birincinin güçlü adayları arasında. Bir nolu Alev Kıran, bu ateş topu temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıyor. Bu safkan da bir türlü şu meydana veda edemeyen bir isim. Yani aslında e, aylar önce veda etmesi gereken bir isim ama işte böyle bu tip atlar maalesef e, sürekli meydanlarda görüyoruz. E, tabii meydanlarda yani kötü e, yadırgamak lazım. Hani bir at sahibi açısından E, çünkü en azından ikincilik, üçüncülük yaparak parayı topluyor yani. <laughs> Bu, şimdi kim olsa aynı taktiği gider. Gerçi taktik değil bu da. E, at böyle gidiyor. Ne yapacaksınız? E, en azından bugün yine e, kesinlikle birinciliğin güçlü adaylar arasında yazacağız. Gökhan Kocakaya bugün üzerinde yani ne yapar eder? Potaya atar hesabına e, bugün bir yarış çıkaracak. O yüzden Alev Kıran'da iyi formülü yazacağız. on üç nolu Lady Ecem, bir Sefa temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkanda yine son üç yarışın üç tane üçüncülüğe sahip bir isim. Yine oldukça formda. Bir de bugün ekürü avantajına sahip. Ekürüsü de çok formda. Ayla Sultan bu son at temsilcisi de Mert Gökalp Arslan'la. Yani ben bugün her iki eküründen de güzel bir yarış bekliyorum. dört nolu Cesur Buğra, bu Kurtlar temsilcisi Mehmet Kayra start alıyor. Bu safkanın bakmayın beş dört beş yapmış ama yani işleri bana göre çok iyi ve yakın ara beşinciliği de gayet tatminkar. Ben kesinlikle bu safkanın altında ezileceğini pek düşünmüyorum. Yani kendini bir anda potaya atabilecek güce de sahip bir isim. Her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. Ve son olarak da yedi nolu Jumbo Jet, bu usta temsilcisi de Ahmet Çelik'le start alıyor. Yine aynı gün koşmuş olduğu diğer rakiplerin hemen hemen dibinde yarış bitirdi çoğunun. O yüzden ben bu safkanı da bugün önlerde şanslı görüyorum arkadaşlar. on, bir, on üç, dört, yedi bu beş tane biraz daha ön planda ama bu sekiz nolu Öz İlge, bu Özgün Han temsilcisi Vedat Abiş'te, bir de iki nolu Baba Tonik bir yarış gördü ama bana göre bu sefer daha farklı koşar çünkü bu yarıştan sonra idmanlarda bayağı canlandı, daha iyi dereceler sergilemeye başladı. Demek ki o yarış yaradı bu safkana. O yüzden iki nolu Baba Tonik'ten de bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Ama önce on, bir, on üç, dört, yedi, daha sonra sekiz ve iki de en azından bayağı geniş ve sürpriz arayanlar için önereceğim isimler olacak. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde şartlı beş dişiler ait üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metrelik sentetik yarışında on safkan arasında koşacak bu yarışta öncelik tabii ki üç nolu Beyond Expansion'a alacak Luxor temsilcisine Halis Karataş'la koşmuş olduğu gruplara göre zaten burada da birincinin en güçlü adayı olarak çıkıyor. Her ne kadar son dört yarışta tabela dışı gibi olmuş olsa da yavaş yavaş bu safkan biraz daha iyiye gitmeye başladı. Son beşinciliği de fena değil. Ee, hazırlık olarak da iyi duruma gelince bence Halis Karataş da üç nolu Beyond Expansion'ı ilk şanslı isim olarak kuponlara dahil edebiliriz. beş nolu Josephine, bu Luxor temsilcisi de Vedat Abiş'le start alıyor. Her türlü istikrarını koruyan bir isim. Bugün bana göre yine sevdiği mesafede yine etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Ve yedi nolu Latiga, bu Victor Galop temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. Son üç yarışta üç tane dördüncü çıkaran bu isim yine güzel durumu ve istikrarlı durumuyla şans verdiğim diğer isim olur. üç beş yedi bu üç safkan biraz daha ön planda çıkıyor bende ama eğer bu üçlünün dışında bir at yazmak isterseniz son ikinciliği çok beğendiğim on nolu bonusu da bu Gökhan Kocakaya'da bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Ama önce üç beş yedi, daha sonra on nolu safkan.
Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldik. Günün önemli koşularından birisi olan kısa vade sekiz bir yarışımız var. üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik sentetik yarışı. Evet, burada değişik ekürler var. iki ve altı nolu safkanlar ekürü, sekiz ve dokuz nolu safkanlar da ayrı ekürü ve on iki safkanın on iki tayın yer almış olduğu bu güzel önemli koşuda ben tabii ki güzel bir form yakalayıp son iki yarışın üst üste kazanan dört nolu Bay Reisoğlu, bu Gelibolu temsilcisi Gökhan Kocakaya güzel hazırlıklarıyla benim de ilk planda, ilk önde, ilk önce şans verdiğim isim. Ama yedi nolu Kızıl Şahin, bu Gelibolu temsilcisi de Halis Karataş'la starter'ı yine koşmuş olduğu gruplara göre burada bana göre en sert rakip konumunda olan bir isim. Yani dört yedi biraz daha ben de ön planda çıkıyor. Yani dört yedi mücadelesi gibi gözüküyor ama tabii ki diğer safkanlar da her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. Ama öncelik dört yedi. Eğer bu ikinin dışında e, biraz daha genişletmek isterseniz, çünkü zor bir koşu, hemen hemen böyle ikramiye hepsi saldıracak çünkü. sekiz nolu Leonidas bir ekürü avantajına sahip. Bu Şamil Bey temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. Yani, e, yani Leonidas kadar Sadikar da çok formda. E, o yüzden her iki ekürde kuponlar dahil edebiliriz. E, tabii bir tanesini yazarız, iki tanesini yazdık mı gelirse iki misli olur, <laughs> o hesaba gidebiliriz. Ama bir nolu Saluki İzmir'deki son yarışı bir grup yarışındaki güzel dördüncüye sahip. Hazırlıklı oldukça iyi ve çok formda bu Uçanoğlu temsilcisi Nurettin Şen'le burada da şansını arayacak bir isim. Yani ne kadar iki sentlik yarışında başarısız gibi gözükse de bu safkan şimdi tam tırnağın ucunda. Bence hiç ihmal etmemekte fayda var. üç nolu Balıkçı Kral, bu Babam Öyle temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Kumaşı kalite bir safkan. Her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu isim kesinlikle iki bin yirmi ikinin flash taylarından birisi olmaya aday. O yüzden üç nolu Balıkçı Kralı bu Babam Öyle temsilcisini Özcan Yıldırım'la yazabiliriz. Ve son olarak da her ne kadar elli altı günlük bir ara verse de bu pistte fırtına gibi esen bir on nolu Sarıyerli. Bu Kaysberg temsilcisi de Görkem Özçelik'le bu kısa vade sekize bir e, kapıp götürebilir. Yani o yüzden bence bu kalite bir safkanı da bu Kaysberg temsilcisinde e, geniş at yazmak isteyenlere de önereceğim isimler arasında. dört yedi önce sekiz bir üç on daha sonra şans verdiğim isimler olacak bu önemli güzel koşuda. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldik. Bir maiden yarışın son bölünen ayağında üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik sentetik koşusunu on üç tay arasında koşacak olan bu yarışta bana göre tek koşmuş olduğu ve güzel bir ikincilik elde eden hem de az farkla kaybedilen bir yarışta sonra koşacak olan iki nolu Alaca Atlı. Bu Babameli temsilcisi bugün Akın Sözen'e start alıyor. Koşmuş olduğu yarıştan sonra güzel çalışmalarıyla bence bu yarışın da çok iddialı haline geldi. Benim de bugünkü banko limanım oldu. İki nolu Alaca Atlı Akın Sözen'le benim bugünkü bankom. Günün yedinci ve son koşusuna geldik.
Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik sentetik yarışına, evet burası on sekiz safkanın yer almış olduğu yarışta altı ve on üç nolu safkanların da ekürü olduğu bir yer. Ben önceliği yedi nolu Prenses Zülal'e vereceğim. Bu Torok temsilcisine Mehmet Kaya'la son üçüncülüğü gayet tatminkar olan bir isim. Ben kesinlikle Murat, Mehmet Kaya'la burada ilk şansı vereceğim. Çünkü son üçüncülüğü bana göre yapması halinde bu yarışı götürür diye görüyorum. yedi nolu Prenses Zülal. Ama ben bu safkanın yanına ekürü avantajıyla start alacak olan, e, bu pistlerde etkili olan altı nolu Mystery Focus Lionheart temsilcisi Müslüm Çelik de bana göre en sert rakibi konumunda. O yüzden yedi altı biraz daha bende gruptan ayrılmış gözüküyor ama tabii ki kalabalık olması biraz tereddüt edebilir ama yedi altı benim öncelik şans verdiğim isimler. Eğer bu ikinin dışında genişletmeye karar verenler için de önereceğim isimler öncelik on iki nolu Madman, bu Kaptan Rio temsilcisi Vedat Abiş'le, on beş nolu Filandos, bu Grand Equinox temsilcisi Selçuk Akbulat'ta, bir de beş nolu Happy Time, bu Triple Bonus temsilcisi Akın Sözen'le önereceğim isimler olacak. Ama önce yedi altı, daha sonra on iki, on beş ve beş nolu safkanlar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar demeden önce tabii ki şablonumuz var. Şablonumuzu hemen çevirelim. Evet, buradan hemen İstanbul'a çevirdik. Birinci koşu bir üç. Altılı ganyan birinci ayağı dokuz, on, üç, dört, altı. İkinci ayak on, bir, on üç, dört, yedi, daha sonra sekiz, iki. Üçüncü ayak üç, beş, yedi, daha sonra on. Dördüncü ayakta dört, yedi, daha sonra sekiz, bir, üç, on. Beşinci ayak iki nolu safkan tek. Son ayak yedi, altı önce on iki, on beş, beşte bayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isimler olur arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.